Trabzon'un Of ilçesine bağlı Uluağaç köyü ihtiyar heyetince 14 yıl önce köyde kadınların yük taşıması yasaklandı. Yasağa uymayan erkeklere ise para cezası kesilmesi uygun görüldü. Hal böyle olunca da hem bahçe işleri hem de Karadeniz'in sarp arazilerinde yük taşıma çilesi erkeklere kaldı. 2004 yılına gelindiğinde bu kez köyün karar defterine köyde kadına kötü muamelede bulunulması da yasaklandığı yazıldı.
Karara genelde uyuyoruz yani. Çay erkekler taşıyor.
Ağırlıklı olarak çay tarımının yapıldığı köyde önceden boş zamanlarını kahvede geçiren erkekler, işler kendilerine kalınca çektikleri zahmeti azaltmak için çareler aramaya başladı. Çay bahçelerine ilkel teleferik sistemi kuran ve yeni yollar açan erkekler, kadınların çay kesme işini bile kendilerine yaptırmasından şikayetçi. Erkeklerin söylediğinin aksine halen bahçe işleri gibi zor işleri yaptıklarını ancak yük taşımamakta kararlı olduklarını söyleyen kadınlarsa bu durumdan memnun.
Yük erkeğindir, kadının değil. Erkeğindir, o erkeğin işi.
Köyde kızlar iş yükünün çok olacağı gerekçesiyle çay bahçesi fazla olan erkekle evlenmek istemiyor.